Herkese merhaba. Aşırı doğal, aşırı lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Bu sefer ana malzememizi satın almıyoruz, kendimiz topluyoruz. Çok zorlu bir toplama süreci arkadaşlar. Instagram'ımı takip edenler görmüştür. Ellerimiz çizikler içinde kalmıştı ama değdi mi? Gerçekten değdi. Çok güzel oldu. Kuşburnunu hem toplaması hem de yapması çok uzun sürüyor arkadaşlar. Ama lezzet olarak da değdiğini düşünüyorum. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bu tarifte miktar vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ne kadar topladığımızı bilmiyorum. Üzerine de damak zevkimize göre şekerini ekledik. İlerleyen süreçlerde hepsini tek tek anlatacağım zaten. Kuşburnunu toplama işlemini bitirdikten sonra gördüğünüz gibi fazlalıklarını temizliyoruz. Arka kısmındaki o siyah kısımları alıyoruz. Hem tadını hem de rengini, görüntüsünü bozmaması için o siyahlıkları almamız önemli. Siyahlıklarını aldıktan sonra suyun içerisinde güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Ve benim videomun esas bombası bunu odun ateşinde yapmamız. Uygun bir pişirme kabının içerisine aldıktan sonra bir miktar su ekliyoruz ve suyu kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra da gördüğünüz gibi kuşburnularını ilave ediyoruz. Odun ateşinde kontrollü pişirmek biraz zor geliyor arkadaşlar ama evde pişirirken daha rahat pişireceğinize eminim. Bütün kuşburnularını ilave ettik. Üzerine de dibini tutmaması için su ilave ediyoruz. Ve böyle karıştırmaya başlıyoruz. Biz bu tahta kaşığı ve pişirme kabını komşumuzdan aldık. Sağ olsunlar, gerçekten büyük bir şeye ihtiyacımız vardı. O da fazlasıyla işimizi gördü. Altını da sürekli odunla besleyerek çabucak yumuşamasını, kaynamasını bekledik. Bu aşamada kuşburnularını yumuşatıyoruz arkadaşlar. Ara ara karıştırıyoruz ve yumuşayıp yumuşamadığına bakıyoruz. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel görünüyorlar. Gerçekten ortaya yayılan koku da o kadar güzeldi. Şimdi de size sesi kapatmadan ne kadar güzel odun çıtırtısında piştiğini dinletmek istiyorum. Ne kadar güzel sesler çıkıyor görüyorsunuz. Şimdi annem yumuşayıp yumuşamadığına bakıyor ve biraz daha pişirmeye devam ediyoruz. Artık iyice yumuşadı ve ikinci işleme geçiyoruz. Gerçekten çok meşakkatli. Ezilme kıvamına geldi ve artık tencerenin içerisinden alıp uygun leğenler olur, bidonlar olur, neyin içinde yapacaksanız onların içine alıyoruz. Bu aşamada gördüğünüz gibi cezve yardımıyla soğuk suyun içerisine olan kuşburnularını ekliyoruz. Alabildiğince kapların içerisine dolduruyoruz.
Doldurduktan sonra eldiven kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kuşburnunun içerisinde de böyle batacak olan küçük küçük tüyler var. Çok rahatsız ediyor mu? Etmiyor ama yine de kullanmanızı tavsiye ederim. Annem eliyle ezmeye çalışıyor ama hem sıcak, soğuk suda olsa bile gerçekten çok sıcak oluyor ateşten çıktığı için. Gördüğünüz gibi bir kabın içerisine almaya başladı. Koydukça içerisinde kalanları da eliyle ezmeye başlayacak. Yani tanecikler kevgirin üzerinde birikecek. Su olanlar da aşağıya yine kabın içerisine akacak. Annem bu şekilde ezmeye başladı. Komşular mısır koçanlarıyla daha iyi ezersiniz diye bize 2 tane de mısır koçanı verdiler. Hem bu şekilde hem de eliyle ezdi. Hangisi artık kolayına gelirse o şekilde devam etti. Video 10 dakikaya yakın arkadaşlar ama bunu yapmak en az 5-6 saatimizi aldı. Hatta daha fazla da sürdü diyebilirim. Sadece yavaş yavaş pişirmek bile son aşamada 4 saati buldu. Görüyorsunuz hem eliyle hem mısır koçanlarıyla ezdi. Bu ezdiklerini de arkadaşlar atmayacak. Yine soğuk suyun içine atıp iyice posasının çıkmasını bekleyecek. Tekrar ezecek eliyle. Fazlasıyla kuşburnu özü çıkmış olacak arkadaşlar. Sadece posası kalsaydı atardı. Ama posa kalmadığı için soğuk suyun içerisinde yine bekletiyor. Onu tekrar sıkacak. Sıkma işlemi bittikçe de bu kazanın içinden alıp tekrar sıkmaya devam ediyoruz. Ara ara da karıştırıyoruz ki dibine tutmasın ve kuşburnular yanmasın. Bakın kabın içerisi yarıya indi. İndikçe biz tekrar ekleme yapıyoruz sıcak olan taraftan. Annem eliyle eziyor. Sürekli bu işlemi yeniliyoruz yani arkadaşlar. Altta kalan saf su olana kadar sıkmaya devam ediyoruz. Bakın sıkıp tekrar soğuk suyun içine attıklarını da sıkıyor ve iyice özünü ortaya çıkarıyor. Bu şekilde fazlasıyla güzel bir kuşburnu özü elde ediyoruz. Şimdi bunu alıp tekrar kevgirden geçirecek ve ezecek. En son kalanlar da posa olacak ve artık onları atacağız. Burada kullanacağınız kevgirin deliklerinin biraz büyük olmasına özen gösterebilirsiniz. Küçük olursa biraz uğraştırıcı olabiliyor. Ve çok az da sulu olmasının sebebi arkadaşlar yine kevgirden kolayca geçirmemiz. Diğer türlü çok zor oluyor su olmayınca. Kevgirin yüzeyinde kalan kuşburnularını ezmek için hafif su eklemesi yapabilirsiniz. Biz dediğim gibi ara ara ekliyoruz. Bakın iyice kalıyor. Bu şekilde sıkmak çok zor oluyor. Az miktarlarda su ekleyerek bu işleme devam edebilirsiniz. Bakın ne kadar su çıktığını görüyorsunuz annem sıktıkça. Bunlardan artık alabileceğimiz bütün verimi aldık ve atıyoruz. Atık oldu. Az önce kevgirden geçirdiğimiz altta kalan suyu ince elekten geçirmeye başladık ve görüyorsunuz üzerinde çekirdekler kaldı. Burada size iki kolay yöntem göstereceğiz. Birincisi gördüğünüz gibi ince elekten geçirmek. Eledikçe üstte kalan çekirdekleri görüyorsunuz. Güzelce eliyoruz. İnce bir elek olması önemli.
Bu şekilde uzun sürebilir ama göstereceğim ikinci yöntem daha kolay oluyor. Altta kalanı da pişireceğiz ve kalan artık marmelatımız olacak. Bu aşamadan sonra bir eleme işlemi gerçekleştirmiyoruz yani. Bir yandan marmelat aşamasına gelen kısmı gösteriyorum. Bir yandan da biz ezmeye devam ediyoruz. Ve ikinci kolay yöntemi gösteriyorum. Kullanmadığınız bir ten çorabın içerisine ezdiğimiz kuşburnularını koyarsanız arkadaşlar daha kolay şekilde suyunu çıkarıyorsunuz. Bu altta kalanı da marmelat olarak pişireceğiz yani arkadaşlar, kafanız karışmasın. Ten çorapla yapmak daha kolay oluyor. Ve ten çoraptan çıkanları da atıyoruz arkadaşlar. Çekirdek kalıyor sadece. Bunu da gösteriyoruz. Bakın bu kadar. Ten çorapla yapmak daha kolay. Dilerseniz elekle yaparsınız. Dilerseniz de söylediğim gibi ten çorabıyla yapabilirsiniz. En son ince elek ve çoraptan geçirdiğimiz marmelatı koyduk. Pişirmeye başlıyoruz. Az önce de söyledim, en az 4 saate yakın pişti arkadaşlar. Kaynayacak, kaynayacak, koyulana kadar kaynayacak arkadaşlar. En son kalan koyu kısmını da şişeleyeceğiz. Bu aşamada sürekli karıştırmamız gerekiyor. Yoksa dibine çok çabuk tutuyor. Üstte oluşan köpüklerini de alıyoruz. Onları bırakmıyoruz. Bakın kaynamaya başladı. Kaynadıkça azalacak, azalacak ve en son kalanı da şişeleyeceğiz. Evde yaparken de söylediğim gibi sürekli karıştıracaksınız arkadaşlar. Yoksa dibine tutarsa simsiyah olur. Bu arada en baştaki aşamalarda dibine tutturmam derseniz çok fazla su koymayabilirsiniz. Çok sulu olmasın derseniz dediğim gibi çok uzun süre pişirmeniz gerekiyor. Bakın piştikçe ne kadar azaldı. Yaklaşık 4 saate yakın söylediğim gibi kaynattık. Kaynadıkça azalıyor. Gördüğünüz gibi görüntüden de çok net anlaşılıyor. Sabah öğlen saatlerinde başladığımız bu işlemler gece saat 10-11'e kadar sürdü. Bakın yan tarafından koyulmaya başladığını artık görüyorsunuz. Damak zevkimize göre şeker ekledik. Siz istediğiniz miktarlarda ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi bir miktar veremeyeceğim çünkü ne kadar yaptığımızı bilmiyorum. Koyduktan sonra tadına bakarsınız. Az gelirse tekrar şeker eklemesi yapabilirsiniz. Burada hemen bir test yapıyoruz artık ne kadar koyulduğunu görmek için. Görüyorsunuz gayet koyulaştı. Bir kaşık koyduktan sonra bir dakika kadar bekledik ve koyuluğunu bu şekilde anladık. Bakın bu miktar size çok koyu gelmezse siz pişirmeye devam edebilirsiniz. Biz bu şekilde yeterli olacağını düşündük. Söylediğim gibi siz devam edebilirsiniz. Nefis bir tarif oldu. Odun ateşinde doğal ürünlerle gerçekten çok ama çok lezzetli bir şey çıktı ortaya. Kuşburnu marmelatını seviyorsanız bence mutlaka yapmalısınız. Şu güzelliğe bakar mısınız? Biz artık şişeledik ve size tadımını göstereceğim. Kıvamını göstereceğim. Çok güzel.
Bizim memlekette kuşburnu marmelatını bisküvinin üzerine sürüp yerler. Ben de size o şekilde göstermek istedim. İsterseniz kahvaltıda da tüketebilirsiniz. İsterseniz sulandırıp suyunu içebilirsiniz. Nasıl tüketeceğiniz size kalmış. Videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve hype puanı vermeyi unutmayın. Deneyenlere afiyet olsun. Herkese iyi günler.